Ödemenin kullanım bedeline usule aykırı şekilde döviz kuru uygulandığı, yabancı para ile borçlanması durumunda döviz kuru düzeltme katsayısı uygulanması gerekirken öz kaynaklarında da döviz kuru düzeltme katsayısı uygulandığı, bu düzenlemeden faydalanmak için gerekli başvurularda şirketler tarafından yapılıp yapılmadığının belirlenmediği Sayıştay tarafından tespit edilmiştir. iki bin yirmi yılının artık yıl olması nedeniyle bazı şehir hastanelerine fazla gün üzerinden ödeme yapıldığı yine Sayıştay raporları tarafından tespit edilmiştir. Şehir hastaneleri kapsamında elektrik üretiminde yüzde yirmi beş otuz aralığında tasarruf sağlayacak sistemlerin, tesislerin kurulmaması nedeniyle idare tarafından fazla elektrik faturası ödendiği, tesisin kurulmaması nedeniyle sözleşmeler gereği bu zararın şirket tarafından ödenmesi gerekirken ödenmediği tespit edilmiştir. iki bin on dokuz raporunda idarenin zararı tazmin edeceği ifade etmesine rağmen bu kapsamdaki zararın iki bin yirmi yılında da tazmin edilmediği gibi zararın devam edildiği tespit edilmiştir. Şehir hastaneleri sözleşmelerinin nüshaları arasında farklılık bulunması, atıf hatalarının bulunduğu tespit edilmiştir. Örneğin bir sözleşmede masraflar ve uygulanacak hukuku düzenleyen maddeler varken bir başka nüshada ilişkideki maddelerin olmadığı yine de Sayıştay tarafından tespit edilmiştir.
Teşekkür ederim. Bunun dışında eklemek